Selçuk Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Sizler hoş geldiniz.
Nasılsınız? <laughs> Teşekkür ederim. Gerçekten hoş geldik. Çok güzel bir ortamla karşıladınız bizi.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Ortamın böyle olması, sizlerin de burada bulunması daha da yumuşak ve sıcaklık kattı. Ben de ayaklarınıza sağlık diyorum tekrar.
Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız? Keyifler burada güzeldir diye düşünüyorum. Böyle bir ortamda.
Çocukluğumuza götüren ne varsa bizim hep tutkumuz onlar oldu. Bizi çocukluğumuza götüren, tabii antika meraklıların temel başlangıç noktası da o oluyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Geçmişe olan özlem.
Değil mi?
O özlemi de giderebilmek için antika varsayımıyla değerli bulduğumuz ürünlerimiz, eski ürünlerimiz salonumuzda, odamızda veya herhangi bir köşede bize görsel olarak güzellik katıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, bizi anneannelerimize götürdünüz, antik kentlere götürdünüz. Çok sıcak bir ortam var burada. Tamamen böyle 20-30 yıl öncesi de değil de 100 yıl öncesine de gittik diyebilirim aslında bu noktada. Çünkü öyle ürünlerimiz de vardı. Ben şaşırdım gezerken röportaj öncesinde.
Evet.
Hepsini konuşacağız. Ama bu tutku nasıl başladı sizde? Onu dinleyebilir miyiz?
Bu tutku aslında sonradan yaratılan bir tutku değil.
Hı hı.
Genelde bu çocukluktan beri eskiye olan özlemle alakalı.
Hı.
Büyüdükçe bunun hissiyatı daha güçlü bedende oluşuyor ve ne yapıyorsunuz?
Hı hı.
Bir arayış içerisine giriyorsunuz. O eski günlerin güzel ve tatlı anlarını yeniden şekillendirmek için o eşyalardan edinmeye başlıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Çok güzel.
Hobi amaçlı başladığımız bu işte bir iş yeri sahibi olarak devam ediyoruz.
Hı hı. Devam ettiniz. Çok güzel. Daim olsun, güzel olsun inşallah demek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Onun haricinde buradaki eşyalara geleceğim. Nostalji kuşağı var çünkü. Hepsi ayrı bir değer ve kıymetli bizim için.
Evet.
Ama nereden temin ediyorsunuz? Nasıl geliyor buradaki ürünler? Onlardan bahsedebilir miyiz?
Ürünlerin tarihçeleriyle itibariyle geçmişe dayanması muteber olması lazım.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim için ürünün nereden geldiğinin önemi yok.
Hı hı. Hı hı.
Ürünümüzün karşımıza nerede çıkacağı sürpriz oluyor bizim için de her zaman.
Hı hı.
Müzayedelerden karşılaşıp alabiliyoruz.
Hı hı. Değil mi?
Yurt dışındaki arkadaşlarımızın vasıtasıyla tedarik ediyoruz.
Hı hı.
Benim bir o iş ortağım da yurt dışında.
Hı hı. Hı hı.
Yani gördüğümüz her yerde, karşılaştığımız her yerde bizim için değer arz eden bir durum varsa ona sahip olmayı istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sahip olduğumuz eşyaları da yeni nesil gençlere, meraklı insanlara aracı olarak tedarik ediyoruz.
Hı hı. Duyuruyorsunuz, gönderiyorsunuz değil mi aynı şekilde?
Evet.
Önce burada misafir ediyorsunuz eşyaları, ondan sonra da gerçek misafirlerine uğurluyoruz.
Tabii ki o dokuyu burada misafir ediyoruz. Burada o ambiyansı yaşıyoruz.
Çok güzel. Hı hı.
Onunla ilgili eksiklerimiz varsa tamamlıyoruz.
Hı hı.
Sonrasında yeni gideceği sahibine Hazırlık aşaması bittikten sonra teslim ediyoruz.
Hı hı. Uğurluyorsunuz. Çok güzel ve kendi yerinde aynı şekilde onlar da keyifli bir şekilde kullanmış oluyorlar sizin aracılığınızla.
Evet. Tabii, tabii.
Çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Çünkü artık her şey dijitalleşti.
Teşekkür ederim.
Biz de öyleyiz ama eskiye duyulan özlem hiçbir zaman bitmiyor. O yüreğimize titreten bir tel diyorum ben nostalji dediğimde. Ben bunu anlıyorum ve hep görmek istiyoruz onları. Bu yüzden çok kıymetli yaptığınız iş. Tekrardan teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
Onun haricinde şimdi antika diyoruz Selçuk Bey, değil mi? Antika olması için 100 yıl geçmesi gibi bir durum oluyor mu? Oradaki süreç nasıl ilerliyor?
Şimdi şöyle bir şey, antikanın kavramı şudur genelde.
Hı hı.
Önce değerli olması lazım, az bulunan olması lazım ve eski olması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani zaten bahsettiğim varsayımlar eski olmasıyla birleştiği zaman antika ruhunu taşıyor.
Hı hı. Hı hı.
Tarihi eser boyutu çok daha geçmiş dönemlere dayanan ürünler için geçerli.
Hı. Anladım.
Ama günlük kullandığımız değerli eşyaların kavramı adıdır yani antika, eski eşyaların.
Hı hı. Değil mi? Yani onun o zaman çok fazla böyle bir geçmişi aşırı derece olmasa da aslında antik olarak değerlendirilebiliyor. Orada bir özellik bulunması gerekiyor mu ekstra olarak? Mesela bu olduğunda daha eskiyi andırır gibi.
Şimdi onu değerli kılan özelliklerin olması gerekiyor.
Hı hı.
Ürüne göre değişir o.
Hı hı.
Ürünü değerli kılan özellikler günümüzde mevcudiyetini yitirmiş olması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela plakla bahsedersek, plak çalarlarımızdan bahsedersek, günümüzde yeni plak çalarlardan aldığımız sesler o zamanki çıkan plak çalarlardan eşdeğer görmüyorum ben.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Değil mi?
Yani kağıt hoparlörler kullanılmış.
Hı hı.
Şu an mevcudiyetinde kullanılan hoparlörler o kadar kıymetli ses analizi yapamıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok teşekkür ederim sizlere de aynı şekilde.
Rica ederim.
Bir dahaki Kayseri durağımda illaki buraya gelmek istiyorum diyorum, demek istiyorum ben.
Her zaman kapımız açık artık.
Sizin de İstanbul'a yolunuz düştüğünde mutlaka bekleriz sizleri de.
Tabii, tabii.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.